Arkadaşlar yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Sıkça sorulan soruların başında kürler geliyor. Kür, iyileşmeyi, canlanmayı sağlamak için başvurulan bakım ve besleme yöntemlerinin tümüdür. Kısacası kuşlarda yenilenmedir arkadaşlar. Biz bu aşamaları kısa videolar şeklinde sizlerle paylaşacağız. Bugün kürün birinci aşaması olarak iç parazitten bahsedeceğiz. İç parazit tedavisini uygulamadan arkadaşlar üç gün önce kuşlara probiyotik veriyoruz. Bir gün vitamin veriyoruz. Ertesi gün arkadaşlar akşamleyin kuşların önlerinden yemlerini ve sularını, kumlarını çekiyoruz. Ertesi gün ise arkadaşlar sabahleyin erken saatlerde iç parazit tedavisini uyguluyoruz. İç parazit tedavisini uygulamak için arkadaşlar levamizol ya da albendazol etken maddesi ilaçlar tercih edilebilir. İlaç isimleri vermek gerekirse arkadaşlar Citrax, Kontil, Nilverm, Andazol gibi ilaçlar kullanabilirsiniz. Ben bugün kuşlarıma Andazol kullanacağım arkadaşlar. Bu uygulamayı bugün yaptıysak arkadaşlar on gün sonra aynı şekilde tekrarlayacağız. bir litre suya bir cc arkadaşlar ilacımızı çekiyoruz ve aktarıyoruz. İlacımızı iyi bir şekilde çalkaladıktan sonra arkadaşlar kuşlarımıza servis edeceğiz. İlaç tedavisi uyguladıktan sonra bu ilacın akşama kadar durmasına gerek yok arkadaşlar. iki üç saat içerisinde, yani kuşların bundan bir yudum almaları yeterlidir. iki üç saat kuşların önünde durduktan sonra bu ilacı çekelim. Arkasına probiyotik verelim arkadaşlar. üç gün probiyotiğe devam edelim. Ve bir günde vitamin desteği verelim. Aynı uygulamayı dediğim gibi on gün sonra tekrarlayalım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.